Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan'da yer yerinden oynadı. Türkiye Karabağ'ı ele geçirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bundan tam 27 yıl öncesinde Ermenistan hain bir şekilde saldırmıştı. Bu saldırı sonucunda topraklarımız işgal edilmişti. Maalesef ki bu işgal sırasında binlerce şehit vermiştik. İşte tam o tarihte Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği, yani iki devlet tek millet şuuru 28 yıl sonra yapılacak bir plan kurmuştu. Rabbimize şükürler olsun ki bu planımız tıkır tıkır işledi. Yapılan bu plana göre önce SİHA'lar dünya sahasına sürülecek, ABD'nin, Rusya'nın, birçok devletin ürettiği milyonlarca dolar değerindeki sistemler imha edilecek, daha sonra bizim olan topraklarımız başta Dağlık Karabağ olmak üzere bizim olanlar tekrardan ele geçirilecek, Karabağ'ın kontrolü Türkiye tarafından sağlanmış olacak, bu şekilde Kafkasya Türklerin eline geçmiş olacaktı. Dünya senaryosundaki Türklerin hakimiyeti bu şekilde sağlanacaktı. Rabbimize binlerce şükürler olsun ki 3 aşamalı planımızın ilk aşaması, yani Dağlık Karabağ'ın fethi sağlanmış oldu. Şimdi sırada Türkiye'nin Karabağ hakimiyetiyle Azerbaycan ve Türkiye ekonomisinin gelişimi madenler sayesinde sağlanmış olacak. Bu günleri bizlere gösteren Allah'a sonsuz şükürler olsun. Allah Türkiye ve Can Azerbaycan kardeşliğini daim etsin. Birliğimiz ve dirliğimiz her zaman yerinde olsun. Değerli izleyenler, bir sonraki videomuzda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın, esenlikte kalın.